Yedi Krallık, Vadi, Arryn Vadisi. Ay Dağları'nın gri, yeşil, büyük zirveleriyle çevrili, uzun, geniş ve bereketli bir vadi. Güzel olduğu kadar zengindir. Belki de bu yüzden ilk Andal istilacıları, tanrılarının sancakları altında Dardeniz'i geçtiklerinde oraya çıkmayı seçtiler. Bu iddianın kanıtı, parmakların her tarafına oyulmuş yıldızların, kılıçların ve baltaların veya bazılarının iddia ettiği gibi çekiçlerin resimlerini taşıyan taşlarda yatmaktadır. İnancın kutsal kitabı Yedi Köşeli Yıldız, Higor Tepe'nin bir gün Andallara ait olacak cömertlikle ilgili vizyonunu aldığında yükselen dağların ortasında altın bir ülkeden bahseder. Yüksek dağlarıyla Westeros'un geri kalanından izole edilen vadi, Andalların bu yeni topraklarda ilk krallıklarını kurmaları için mükemmel bir yer olduğunu kanıtladı. Andallardan önce orada bulunan ilk insanlar bu deniz fatihleriyle inatla savaştı. Ancak o günlerde vadide çok az insan vardı ve çok geçmeden kendilerini her savaşta sayıca üstün buldular. Şarkıcılara göre bir uzun gemi alev alır almaz veya denize geri döner dönmez 10 tane daha şafaktan yükseldi. İlk insanlar işgalcilerin gayretleriyle boy ölçüşemezdi ve onların bronz baltaları ile bronz pullu sapanları Andalların çelik kılıçlarına ve demir zırhlarına eşit bile değildi. Ayrıca vadi ve çevresindeki zirvelerde ikiye bölünmüştü. İlk Andallar göğüslerine boyanmış veya bazı durumlarda oyulmuş, yedi köşeli yıldızla karaya çıkmaya başladıklarında küçük krallıkların sayısı az değildi. Kadim düşmanlıklarla parçalanmış olan ilk insanların kralları ilk ortaya çıktıklarında işgalcilere karşı birleşmediler. Bunun yerine yeni gelenleri birbirlerine karşı savaşlarında kullanmak için onlarla anlaşmalar ve ittifaklar yaptılar. Andallar Westeros'a yayıldıkça defalarca tekrarlanacak olan tanıdık bir çılgınlık. Dyvin Shell ve John Bryanstone her ikisi de parmakların kralı unvanını iddia ederek Andal savaş lordslarına para ödeyecek kadar ileri gittiler. Her biri kılıçlarını diğerine karşı kullanmayı düşünüyordu. Bunun yerine savaş lordsları ev sahiplerine saldırdı. Bir yıl içinde Brystone kaçırıldı, işkence gördü ve kafası kesildi. Shell ise ahşap uzun kulübesinde diri diri kızartıldı. Corwin Corbray adında bir Andal şövalyesi ilkinin kızını gelin, ikincisinin karısını da yatak arkadaşı olarak aldı ve parmakların kendisine ait olduğunu iddia etti. Ancak Corbray birçok arkadaşının aksine Beş Parmak Lordu gibi daha mütevazı bir tarzı tercih ederek kendisine asla kral demedi.
Daha güneyde, Yengeç Körfezi'ndeki zengin liman kasabası olan Martı kasabası, adının üçüncüsü Azgut Shet tarafından yönetiliyordu. Azgut Shet, 10.000 yıl öncesine, şafak çağına kadar uzandığı varsayılan kadim, kibirli, gerçek insanların kralı unvanına sahip, kırsaçlı yaşlı bir savaşçıydı. Martı kasabası, kalın taş duvarlarının arkasında görünüşte güvende olsa da Kral Azgut ve ataları kendilerininki kadar eski ve hikayeleri bir haneden daha güçlü bir komşu olan Rün taşının bronz krallarına karşı uzun süredir aralıklı bir savaş yürütüyorlardı. Bu ismin altıncısı Jorvik Royce, 3 yıl önce efendisi savaşta öldüğünde Runik tacı ele geçirmiş ve Şetleri birkaç savaşta yenerek ve onları kasaba duvarlarının içine geri sürerek çok zorlu bir düşman olduğunu kanıtlamıştı. Kral Azgut akılsızca davranarak kaybettiği her şeyi geri almak için Andallardan yardım istedi. Shell ve Brightstone'un kaderinden kaçınmayı düşünerek müttefiklerini altın yerine kanla kendisine bağlamaya çalıştı. Kızını Andal şövalyesi Gerald Grafton ile evlendirdi. Sir Gerald'ın en büyük kızını kendi gelini olarak aldı ve küçük bir kızını oğlu ve varisiyle evlendirdi. Tüm evlilikler Septonlar tarafından denizin ötesinden gelen Yedi'nin törenlerine göre yapıldı. Hatta Shet, Yedi'nin kendisine zafer bahşetmesi halinde Martı kasabasında büyük bir septon kuracağına yemin ederek kendisi de inanca geçecek kadar ileri gitti. Sonra Andal müttefikleriyle birlikte Bronz Kral'la buluşmak üzere yola çıktı. Kral Asgut zaferini kazandı. Ancak kendisi savaştan sağ çıkamadı. Ve daha sonra Martı kasabalılar ve diğer ilk insanlar arasında onu vuranın Sir Gerald'ın kendisi olduğu fısıldanmaya başlandı. Andal Savaş Lordu şehre döndüğünde iyi kalpli babasının tacını kendi tacı olarak talep etti ve Sir Gerald'ın kızını hamile bırakana kadar onu yatak odasına hapsetti. Bundan sonra baba tarihin sayfalarından silinir. Martı kasabası ona karşı ayaklandığında Kral Gerald protestoları acımasızca bastırdı ve çok geçmeden kasabanın lağımları ilk insanların, kadın ve çocukların da kanıyla kıpkırmızı oldu. Ölüler yengeçleri beslemek için körfeze atılırdı. Sonraki yıllarda Grafton hanesinin yönetimi tartışmasız kaldı. Çünkü şaşırtıcı bir şekilde Sir Gerald bilge ve zeki bir hükümdar olduğunu kanıtladı ve kasaba onun ve haleflerinin yönetiminde büyük ölçüde zenginleşerek vadinin ilk ve tek şehri haline geldi. İlk insanların tüm lordları ve kralları fatihlerini salonlarına ve evlerine davet edecek kadar aptal değildi. Birçoğu bunun yerine savaşmayı seçti. Bunların başında yukarıda bahsi geçen Bronz Kral, Rüntaşlı 4. Jorvik geliyordu. Kraliyetleri Andallara karşı birçok kayda değer zafere taşımış, bir noktada kıyılarına yanaşmaya cüret eden 7 uzun gemiyi parçalamış ve Rüntaşı'nın duvarlarını kaptanlarının ve mürettebatının kelleleriyle süslemişti. Varisleri ondan sonra da mücadeleye devam etti. Çünkü ilk insanlar ve Andallar arasındaki savaşlar nesiller boyu sürdü.
Bronz Kralların sonuncusu Jorvik'in torunu 2. Robar'dı ve rün taşını babasından 16. isim gününden 2 haftadan az bir süre önce miras aldı. Ancak o kadar gaddar, kurnaz ve çekici bir savaşçı olduğunu kanıtladı ki Andal dalgasını neredeyse durdurmayı başardı. O zamana kadar Andallar vadinin 3/4'ünü kontrol ediyordu ve kendilerinden önceki ilk insanlar gibi kendi aralarında savaşmaya başladılar. Robar Royce ayrılıklarında bir fırsat gördü. Vadinin karşısında bir avuç ilk insan hala Andallara karşı direniyordu. Kızılkale Redford'ları, uzun yay salonu avcıları, güçlü şarkı Belmore'ları ve soğuk sunun Coldwaters'ları bunların başlıcalarıdır. Robar, teker teker her biriyle ve ayrıca birçok küçük klan ve hane ile birer birer ittifak kurdu ve onlara evlilikler, toprak, altın bağışları, ünlü bir vakada bir okçuluk yarışmasında Lord Hunter'ı geride bırakarak, efsaneye göre Kral Robar hile yapmıştı, onları kendi davasına çekti. Dili o kadar tatlıydı ki kendini Merlin kralının gelini olarak adlandıran ünlü büyücü Ursula Upcliff'in bağlılığını kazandı. Sancaklarının altında toplanan lordsların çoğu küçük krallardı. Ama şimdi taçlarını bir kenara bırakarak Robar Royce'un önünde diz çöküp onu vadinin, parmakların ve ay dağlarının yüksek kralı ilan ettiler. Sonunda tek bir hükümdar altında tek bir halk olarak birleşen ilk insanlar, bölünmüş ve kavgacı fatihlerine karşı bir dizi ezici zafer kazandı. Akıllıca davranan Kral Robar, Andalları kıyılarından kovmak için her yerdeki tüm Andallara saldırmaya çalışmadı. Bunun yerine her seferinde bir düşmana karşı savaştı ve genellikle bir Andal şefiyle diğerini devirmek için ortak dava açtı. Parmakların kralı ilk düşen oldu. Efsane bize Kral Robar'ın Cobray'in ünlü kılıcı yoksul Lady'yi elinden düşürdükten sonra Kyle Cobray'i kendisinin öldürdüğünü söyler. Robar, Shades'leri Grafton'lara karşı ayaklandırıp şehir kapılarını açmaya ikna etmesi için kendi kız kardeşini surların içine gönderdiğinde Martı kasabası fırtınayla geri alındı. Vadinin doğu ucunu elinde tutan Andal Kralı tepelerin çekici, yeniden doğan ilk insanlarla yüzleşmek üzereydi ve Kral Robar'ın ordusunun önünde demir meşeler duvarlarının altında düştü. Kısa ve parlak bir an için ilk insanlar bu cesur genç kralın liderliği altında topraklarını geri alabilirmiş gibi göründü. Ama olmayacaktı. Robar son zaferini kazanmıştı. Çünkü geriye kalan Andal lordsları ve küçük krallar sonunda tehlikenin farkına varmışlardı. Ve şimdi ortak bir amaç oluşturmak için farklılıklarını bir kenara bırakıp tek bir kralın sancakları altında birleşen Andallardı. Onlara önderlik etmesi için seçtikleri adam ne kral, ne prens, ne de lordtu. Sir Ardis Arryn adında bir şövalyeydi. Kral Robar ile aynı yaşta olan genç bir adam. Yaşıtları arasında zamanının en iyi savaşçısı, kılıç, mızrak ve sabah yıldızı ile bir şampiyon ve yanında savaşan herkes tarafından sevilen, kurnaz ve becerikli bir insan lideri olarak saygı görüyordu.
Saf Andal kanından olmasına rağmen Sir Ardis, dağın pürüzlü zirveleri arasında şahinlerin süzüldüğü dev mızrağının gölgesindeki vadide doğmuştu. Kalkanında ay ve şahin vardı. Bir çift şahin kanadı ise gümüş savaş miğferini süslüyordu. İnsanlar ona şimdi olduğu gibi o zamanlarda Şahin Şövalye diyordu. Daha sonra olanlar hakkında konuşmak için şarkı ve efsane alemine geri dönmeliyiz. Şarkıcılar, iki ev sahibinin dev mızrağının eteğinde, Sir Ardis'in doğduğu evin bir fersah yakınında bir araya geldiğini söylüyor. Orduların sayısı kabaca eşit olmasına rağmen Robar Royce arkasında dağ ile güçlü bir savunma pozisyonu olan yüksek zemini korudu. Andallardan günler önce gelen ilk insanlar saflarının önüne hendekler kazmış ve üzerlerine sivriltilmiş kazıklar dizmişlerdi. Sakatat ve dışkı bulaşmış, diyor Rahip Melov'un savaşla ilgili anlatımı. İlk insanların çoğu ayaktaydı. Andallar atlı şövalyelerde bir avantaja sahipti ve aynı zamanda daha iyi silahlanmış ve zırhlanmıştı. Hikayeler doğruysa savaşa geç geldiler. Kral Robar onları 3 gün önce ve o zamandan beri her gün aramıştı. Andal ordusu çadırlarını düşmanlarından yarım fersah yükseltmek için nihayet ortaya çıktığında alacakaranlıktı. Ama o solan ışıkta bile Robar Royce liderlerini işaretlemekten geri kalmadı. Gümüş zırhı ve kanatlı miğferi Şahin Şövalyesini uzaktan bile fark edilir kılıyordu. Takip eden gecenin her iki kampta da huzursuz geçtiğine şüphe yok. Çünkü oradaki her adam savaşın aynı anda başlatılacağını biliyordu. Vadinin kendisi dengede asılıyken gün ağarıyordu. Bulutlar doğudan esip ayı ve yıldızları gizledi. Bu yüzden gece gerçekten karanlıktı. Tek ışık, aralarında karanlık bir nehir bulunan kamplarda yanan yüzlerce kamp ateşinden geliyordu. Şarkıcılar, okçuların zaman zaman bir yanda ya da diğerinde bir düşman bulabileceğini umarak havaya bir ok fırlattıklarını söylüyorlar. Ancak kör oklardan herhangi birinin kan alıp almadığını hikayeler anlatmıyor. Doğu aydınlanmaya başladığında adamlar taşlı yataklarından kalktılar, zırhlarını kuşandılar ve savaşa hazırlandılar. Sonra Andal kampında bir haykırış çınladı. Orada batıda bir işaret görülmüştü. Şafak vakti gri gökyüzünde parıldayan 7 yıldız. "Tanrılar bizimle" diye haykırdı binlerce gırtlak. "Zafer bizimdir." Trompetler öttüğünde Andalların öncü birliği yokuş yukarı hücum etti. Sancaklar dalgalandı. Yine de ilk insanlar gökyüzünde beliren işarete hiç üzülmediler. Yerlerini korudular ve vadinin uzun tarihindeki en vahşi ve kanlı savaş gibi savaşa katıldılar.
Andallar 7 kez saldırdı, diyor şarkıcılar. İlk insanlar onları 6 kez geri attı. Ancak Torgold Talıt adlı korkunç bir dev tarafından yönetilen 7. saldırı patlak verdi. Bu adama acımasız Torgold deniyordu. Ama adı bile alaycıydı. Çünkü beline kadar çıplak, göğsüne 7 köşeli kanlı bir yıldız oyulmuş ve her iki elinde de birer baltayla savaşa gülerek girdiği yazılmıştır. Şarkılar Torgold'un korku bilmediğini ve acı hissetmediğini söylüyor. Çok sayıda yaradan kanamasına rağmen Lord Redford'un en sadık savaşçılarının arasından kırmızı bir şerit kesti ve ardından tek bir darbeyle Lord Hazretlerinin kolunu omzundan kopardı. Büyücü Ursula Upcliff onu lanetlemek için kan kırmızısı bir ata bindiğinde de yılmadı. O sırada iki baltasını da düşmanının göğsüne sapladığı için elleri çıplaktı. Ama şarkıcılar onun cadının atının üzerine atladığını, yüzünü iki kanlı elinin arasına aldığını ve yardım çığlıkları atan cadının başını omuzlarından ayırdığını söylerler. Ardından Andallar ilk insanların saflarındaki boşluktan akın akın geçerken kaos başladı. Zafer ellerinde gibi görünüyordu. Ama Robar Royce o kadar kolay yenilmezdi. Başka bir adam toparlanmak için geri çekilir ya da alandan kaçarken Yüce Kral bir karşı saldırı emri verdi. Hücuma kendisi liderlik etti ve yanındaki şampiyonlarla birlikte karmaşayı yararak ilerledi. Elinde parmakların kralının ölü ellerinden kopardığı o korkunç kılıç olan yoksul Lady vardı. Sağda solda adam öldüren kral, Gaddar Torgold'a doğru ilerledi. Robar onun kafasını keserken Tağlı Tala gülerek kılıcına sarıldı. Ama yoksul Lady onun ellerini kesti ve kendini Torgold'un kafatasına gömdü. Şarkıcılar devin son kahkahasında boğularak öldüğünü söylüyor. Bunun üzerine Yüce Kral, Şahin Şövalyesini tarlada gördü ve ona doğru mahmuzladı. Liderleri düşerse Andalların cesaretlerini kaybedeceklerini ve kırılacaklarını umuyordu. Savaş etraflarında şiddetlenirken bir araya geldiler. Kral bronz zırh giymiş, kahraman gümüşlenmiş çelik giymişti. Şahin Şövalyesi'nin zırhı sabah güneşinde parıldasa da kılıcı yoksul Lady değildi. Valerian çeliği kanatlı miğferi yarıp Andal'ı alçalttığında düello neredeyse başlamadan bitmişti. Bir an için düşmanı eğerden düşerken Robar Royce kesinlikle savaşı kazandığını düşünmüş olmalı. Sonra şafak havasında çınlayan trompet seslerini duydu. Ses arkasından geliyordu ve eğerinde dönen Yüce Kral, 500 yeni Andal şövalyesinin kendi ordusunu arkadan almak için dev mızrağının yamaçlarından aşağı akın ettiğini dehşet içinde gördü.
Saldırının başında kalkanında ay ve şahin, savaş miğferinde kanatlar olan gümüşi çelikten bir şampiyon vardı. Sir Ardys Arryn, şövalye hizmetkarlarından birine yedek zırhını giydirmiş, onu kampta bırakırken kendisi de en iyi atlılarını çocukluğundan hatırladığı bir keçi yolunun etrafından dolaştırmıştı. Böylece ilk insanların arkasında tekrar belirip yukarıdan üzerlerine inebileceklerdi. Gerisi tam bir bozgundu. Önden ve arkadan saldırıya uğrayan Büyük Vadi'nin son ilk insanlarının ordusu paramparça oldu. O gün Robert Royce için savaşmaya 30 lord gelmişti. Hiçbiri hayatta kalamadı. Şarkıcılar Yüce Kral'ın sayısız düşman öldürdüğünü söylese de sonunda o da katledildi. Bazıları onu Sir Ardys'in öldürdüğünü söylerken diğerleri Lord Ruthermont ya da 9 Yıldız Şövalyesi Lucien Templeton der. Kalbin yuvasındaki Cobray'ler her zaman ölümcül darbeyi vuranın Sir Jaime Corbray olduğunda ısrar etmiş ve kanıt olarak da savaştan sonra Corbray hanesi için geri alınan yoksul Lady'yi göstermişlerdir. Şarkıcılar ve rahipler tarafından anlatıldığı şekliyle Yedi Yıldız Savaşı'nın hikayesi böyledir. Elbette heyecan verici bir hikaye. Ama alimler şunu sormalı. Ne kadarı doğru? Bunu asla bilemeyeceğiz. Kesin olan tek şey, Royce hanesinden Kral 2. Robar'ın dev mızrağının eteğinde büyük bir savaşta Sir Ardys Arryn ile karşılaştığı, kralın öldüğü ve Şahin Şövalyesi'nin ilk insanlara bir daha toparlanamayacakları bir darbe indirdiğidir. Vadinin en eski ve en soylu hanelerinden en az dördü o gün sona erdi. Bazıları ayakta kaldı. Aralarında Redford'lar, Avcılar, Coldwater'lar, Belmore'lar ve Royce'lar gibi soylara dayananlar, fatihlerine altın, toprak ve rehineler vererek Ardys'e sadakat yemin etmek için dizlerini bükerek başardılar. Arryn, adının ilki, yeni taç giymiş dağ ve vadi kralı oldu. Zamanla bu yıkılan hanelerden bazıları o gün savaş alanında kaybedilen gururun, zenginliğin ve gücün çoğunu geri kazanacaktı. Ancak bunun için yüzyıllar geçmesi gerekecekti. Galip gelenlere gelince, Arryn'lar Fatih Aegon ve kız kardeşlerinin gelişine kadar vadiyi krallar olarak yönetecekler ve bundan sonra Kartal Yuvası lordları, vadinin koruyucuları ve doğunun muhafızları olarak hizmet edeceklerdi. Ve o günden itibaren vadinin kendisi Arryn Vadisi olarak biliniyor. Yenilenlerin kaderi çok daha acımasızdı. Zaferin haberi Dardeniz'de yayıldıkça Andalos'tan giderek daha fazla uzun gemi yelken açtı ve giderek daha fazla Andal, vadiye ve çevredeki dağlara akın etti. Hepsinin toprağa ihtiyacı vardı. Andal lordlarının onlara vermekten memnuniyet duydukları toprak. İlk insanlar direnmeye çalıştıkları her yerde ayaklar altına alındılar. Köleleştirildiler veya sürüldüler. Yenilmiş kendi lordları onları korumakta güçsüzdü.
İlk insanların bazıları kendi kanlarını Andalların kanıyla birleştirerek hayatta kaldılar. Ancak birçoğu batıya, Ay Dağları'nın yüksek vadilerine ve taşlı geçitlerine kaçtı. Orada bir zamanlar gururlu olan bu halkın soyundan gelenler, bugün bile doruklarda haydutlar ve kanun kaçakları olarak kısa, vahşi yaşamlar sürerek güçlü bir refakatçi olmadan dağlarına girecek kadar aptal olan herkesi avlayarak yaşıyorlar. Surun ötesindeki özgür halktan biraz daha iyi olan bu dağ klanlarına da uygarlar tarafından yabanıl denir. Vadi dağlarla korunuyor olsa da bu durum dışarıdan gelecek saldırıları engelleyememiştir. Nehir topraklarından Ay Dağları'na uzanan ana yol çok kan dökülmesine şahit olmuştur. Çünkü sarp ve taşlı olduğu için bir ordunun vadiye girmesi için en olası yolu sağlar. Doğu ucu Kanlı Kapı tarafından korunur. Bir zamanlar ilk insanların kaleleri gibi kaba yontulmuş, haçsız bir duvardan ibaretti. Fakat Kral 5. Ozriker'in döneminde bu kale yeniden inşa edildi. Yüzyıllar boyunca bir düzine istilacı ordu, kanlı kapıları aşmaya çalışırken kendilerini paramparça etti. Kayalık, tehlikeli sığlıklar ve resiflerle dolu olan vadi kıyıları zayıf demirleme imkanı sunmakta ve bu da yeni savunmalarına katkıda bulunmaktadır. Ancak kendi atalarının Westeros'a denizin ötesinden geldiğinin farkında olan Arryn kralları kıyı savunmalarını asla ihmal etmemiştir. Güçlü kaleler ve hisarlar en savunmasız kıyı şeritlerini korur ve taşlı, rüzgarlı parmaklar bile denizden gelen akıncılara karşı uyarmak için her biri kendi fenerine sahip gözetleme kuleleriyle süslenmiştir. İşte Ali Üstad Arnold'un Dağ ve Vadiler adlı eserinde bildirdiği gibi Ay Dağları'nın en önemli klanlarının isimleri: Taş Kargalar, Süt Yılanları, Sisin Oğulları, Ay Kardeşler, Kara Kulaklar, Ağaç Oğulları, Yanmış Adamlar, Ulumacılar, Kırmızı Demirciler, Boyalı Köpekler. Daha küçük klanlar da mevcuttur. Genellikle bir kan davası bir klanı böldükten sonra kurulurlar. Ancak bunlar genellikle rakipleri tarafından yutulmadan veya vadinin şövalyeleri tarafından yok edilmeden önce sadece kısa bir süre dayanırlar. Bu klan isimlerinin çoğunun bir anlamı vardır. Ancak bu anlamlar bizim için belirsiz olabilir. Kara kulakların savaşta yendikleri adamların kulaklarını ganimet olarak aldıklarını biliyoruz. Yanmış adamlar arasında bir genç erkek sayılmadan önce cesaretini kanıtlamak için vücudunun bir kısmını ateşe vermelidir. Bazı üstadlara göre bu uygulama, ejderhaların dansından sonraki yıllarda boyalı köpeklerin bir klanının dağlarda bir ateş cadısına taptığı, erkek çocuklarını ona hediyeler getirmeye ve erkekliklerini kanıtlamaları için onun emriyle ejderhanın alevlerini göze almaları için gönderiyorlardı.
Andallar her zaman savaşçı bir halk olmuştur. Çünkü taptıkları 7'den biri savaşçının ta kendisidir. Vadinin bazı kralları kendi topraklarında güvende olmalarına rağmen zaman zaman kendi sınırlarının ötesinde fetihler aradılar. Bu tür savaşlarda savaş onlara karşı çıkarsa her zaman dağlarının büyük doğal duvarlarının arkasına sığınabilirlerdi. Dağın ve vadinin kralları da donanmalarını ihmal etmediler. Martı kasabasında güzel ve heybetli bir doğal limana sahiptiler ve Arrynlar altında burası Yedi Krallığın önde gelen şehirlerinden biri haline geldi. Vadinin kendisi bereketli olmakla ünlü olsa da diğer kralların ve hatta bazı büyük lordların bölgelerine kıyasla küçüktür ve Ay Dağları kasvetli, taşlı ve misafirperver değildir. Ticaret bu nedenle vadinin yöneticileri için çok büyük önem taşıyor ve Arryn krallarının bilgeleri her zaman kendi savaş gemilerini inşa ederek onu korumaya özen gösterdi. Doğu ve kuzey kıyılarındaki sularda bazıları yengeçlerin istila ettiği kayalardan ve deniz kuşları için tüneklerden başka bir şey olmayan, diğerlerinde ise oldukça büyük ve çoğu zaman yerleşim olan 60 ada bulunur. Arryn kralları donanmalarıyla bu adalara hükmetmeyi başardılar. Çakıl, kısa bir mücadeleden sonra Kral Hugh Arryn tarafından Şişman Arryn, Peps uzun bir mücadeleden sonra torunu Kral Hugo Arryn, Umutlu Arryn tarafından alındı. Kötü şöhretiyle Apkelif hanesinin merkezi olan Cadı Adası, adının ikincisi Kral Alistair Arryn, Arwen Apkelif'i gelini olarak aldığında evlilik yoluyla krallığa getirildi. Vadiye bağlanan son adalar üç kız kardeşlerdi. Binlerce yıl boyunca bu adalar kendi zalim kralları, korsanları ve akıncılarıyla övündüler. Uzun gemileri ısırığa, dar denize ve hatta titreyen denize fütursuzca yelken açan, istedikleri gibi yağmalayıp, yağmaladıktan sonra altın ve kölelerle yüklü olarak kız kardeşlere dönen yağmacılara sahiptiler. Bu yağmalar sonunda kış krallarının kız kardeşler üzerinde hakimiyet kurmak için kendi savaş filolarını göndermelerine yol açtı. Çünkü üç kız kardeş elinde tutan ısırığı da elinde tutuyordu. Üç kız kardeşin tecavüzü, adaların kuzey tarafından fethinin en iyi bilinen adıdır. Long Sister günlükleri bu fetihle ilgili birçok dehşeti anar. Vahşi kuzeylilerin tencerelerini doldurmak için çocukları öldürmeleri, askerlerin canlı adamlardan bağırsakları çekip şişlere dolamaları, Başkan Tepesi'nde bir günde 3000 savaşçının idamı, Baltasar Bolton'un 100 rahibinin yüzülmüş derilerinden yapılmış pembe köşkü.
Bu hikayelere ne kadar güvenilebileceği belirsizdir. Ancak vadiden gelen adamlar tarafından yazılan savaş anlatılarında sık sık bahsedilirken bu vahşetlerin kuzey tarihçelerinde büyük ölçüde bahsedilmediğini belirtmekte fayda var. Bununla birlikte Kuzeylilerin yönetiminin kız kardeşler için hayatta kalan lordlarını dağ ve vadi krallarından yardım istemek için Kartal Yuvası'na göndermelerine yetecek kadar külfetli olduğu inkar edilemez. Lady eşi, vadiyi suyun ötesindeki savaşa dahil etmenin ne kadar akıllıca olduğunu sorguladığında, majesteleri komşusunun bir kurt olmasındansa bir korsan olmasını tercih edeceğini söylemiştir. Kral 100 savaş gemisiyle kız kardeşlere doğru yelken açtı. Bir daha geri dönmedi. Ama oğulları ondan sonra savaşa devam ettiler. 1000 yıl boyunca Kış Yarı ve Kartal Yuvası, üç kız kardeşin yönetimi için mücadele etti. Bazıları buna değersiz savaş adını verdi. Çatışma defalarca sona ermiş gibi göründü. Ancak bir nesil sonra bir kez daha alevlendi. Adalar bir düzineden fazla kez el değiştirdi. Kuzeyliler parmaklara 3 kez ayak bastı. Arrynlar Kurtin'ini yakmak için beyaz bıçağı bir filo gönderdiler. Ve Starklar şehir surlarının onlar için çok güçlü olduğu ortaya çıkınca Martı kasabasına saldırarak ve gazaplarından yüzlerce gemiyi yakarak karşılık verdiler. Sonunda Arrynlar galip geldi ve üç kız kardeş Aegon'un fethinin hemen ardından Kraliçe Marla Sunderland'ın kısa süren hükümdarlığı dışında o zamandan beri vadinin bir parçası olarak kaldı. Kuzeylilerin Kral Aegon'un emriyle kiraladığı Braavos donanmasının yaklaştığını görünce tahttan indirildi. Kardeşi Targaryenlara bağlılık yemini etti ve kendisi de sessiz bir kız kardeş olarak günlerini tamamladı. Bu kartal yuvasının kazanmasından çok kış yarının ilgisini kaybetmesi durumuydu diye gözlemliyor Ali Üstad Peristan, Tarih Üzerine Bir Değerlendirme adlı eserinde. 10 uzun yüzyıl boyunca Ulu Kurt ve Şahin üç taş için savaşmış ve kan dökmüşlerdi. Ta ki bir gün kurt bir rüyadan uyanır gibi uyanıp dişlerinin arasında sadece taş olduğunu fark edene ve onu tükürüp uzaklaşana kadar. Vadi bölümünün sonu.